Nasıl oldu mu?
Oldu oldu. Seninki güzel mi?
Hava soğuksa ceket giyeceğim.
Evet, iki tane üst üste giydim, arabayı çalıştıracağım gelelim.
Tamam.
Şey var mı?
İyi işler. Ha, bak. Olur. Teşekkür ederim.
Pilim var.
Hello. Günaydın, günaydın, günaydın. Herkese yeni bir videoyla daha tekrardan selam arkadaşlar kanalıma. Hoş geldiniz. Şimdi İstanbul'a gidiyoruz. Bir etkinlik için kızlarla orada buluşacağız. Şimdi size bütün detayları çekeceğim bir vlog başlatmak istedim. Ne makyajım var, ne böyle saçımda tacım falan var. Ama olsun, bir gidelim, bir kendimize gelelim. Orada başlatalım. Uçağa doğru gidiyorum. Uçağım kalkmak üzere. Saatlerimiz 9'u çeyrek geçiyor bu arada. Ezgi orada, Ebru, Fatma, Gözde hepsi yolda. Orada buluşacağız. İndim arkadaşlar. Ay bir dakika. Şimdi çıkıyorum, arabaya bineceğim. Direkt Ezgi'nin yanına gidiyorum. Bu arada bir outfit check yapamadım. Bir ara yapacağım.
Hello'yla buluştu.
Evet. Hello.
Şu an divan.
Şimdi Ezgi ile buluştuk. Kuruçeşme'deyiz. Kızların gelmesine daha bir 50 dakika var. Bu arada ben detayları söylemedim. Biz bayağı bütün kızlar İstanbul'a etkinliğe geldik.
Beşi bir yerde.
Evet.
Tam bir beşi bir yerde.
Arabayla oradan Adana'dan, oradan Antalya'dan. Şu an çılgın gibi İstanbul'dayız. Bugün
Birimiz bile şeyde İstanbul'da yaşamıyoruz. Peki ona ne diyorsun?
bir de inatla yani. Bak ve akşam 6'da dönüyoruz biz Ezgi'yle. O kadar kısa geldik.
Bence çok güzel bir saat.
Bence de. Diğer türlü çok yoruluyoruz.
Ben aşırı. Sen de öyle.
Ben de akşam eve gitmen zaten bir saat sürüyor uçak senin.
Tabii.
Şimdi en azından otururuz evde be.
Eziyet ya. Tabii canım.
Şu an böyle çok güzel oldu. Divan Kuruçeşme'deyiz. Nivea'nın bir etkinliğine geldik. Etkinlikten sonra da direkt bir kızlar buluşması yapacağız.
Hello anlatıyor. <laughs>
Aslında etkinlik biraz bahanesi oldu iş.
Tabii canım. Yani bayağıdır böyle bu şekilde buluşmuyorduk. En son Antalya.
<laughs> Evet.
Onda da şey yok. Ay, evet. Fatma yoktu o zaman da. Öyle olunca güzel oldu.
En son yazındı beşli buluştuğumuz.
Evet. Beşimizin bir arada oldu. Şimdi de
Güzel olacak İstanbul'da. Hava da güzel. Bak hemen açtı.
şu an açtı. Evet, çok garip buranın havası ya.
Enteresan.
Gölgesi çok soğuk, güneşi güzel.
Güneşi evet yakıyor.
Ben çok açım. Sen kahvaltı ettin mi?
Sandviç yedim.
Ben çok açım, hiçbir şey yemedim.
Ay sen var.
Zaten durgun durgun duruyorum böyle.
Senin yememe sebebin var.
Neyse. Mantar.
Evet.
Girelim, bir etkinliğimize girelim. Ondan sonra da yemek yeriz zaten hep beraber.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar. Bayağı geldik şu an Divan'ın demişim, Nivea'nın etkinliğine. Divandayız. Divan'ın etkinliği. Ama güzel olmuş. Sevdim.
Şey gibi sanki, alanı gibi değil mi?
Evet, her köşe ayrı ayrı, baksana güzel detaylar var.
Evet. Bayağı tatlı olmuş.
Aa, cilt analizi yaptırabiliriz aslında.
Ay benim çok kötü çıkar.
<laughs> Benim de.
Cildimin en kötü dönemindeyim.
Bir de şu an makyajlıyız ya. Ama niye cildi yine çok güzel.
Buralar çok kötü ya.
Nasıl zayıflamışsın ama.
Ya gerçekten mi?
Vallahi şok oldum ben. Ezgi'nin zayıflığına bakın.
Gidiyor, karın da gidiyor.
Kız şuradan kasların vardı zaten.
<laughs> Şu an mutlu oldum. Ay çok tatlı.
Ben de sevdim.
Aslan olmalıydı burada, içine atacağız hele.
Evet.
Ya. Ve ekstra oldu.
Buradayım buradayım.
Selam.
Mesai çıkıyorum.
İyi, sen nasılsın?
Ne habersin?
Selam.
İyi, sen?
Evet efendim, sezonu biz açtık.
İyi, nasıl gitti?
Ramazan'da davet yapıyoruz.
Dur seni Reel'a da koyayım.
Farkında mısın?
Ya eşim de onu Ramazan'da olduklarının farkındalar.
Evet, aynen. Ayna kişiselleştirme atölyemiz var.
Bayağı şey var yalnız burada. Cilt analizi falan var.
Aynen. Yüz yogamız var. Yazlık ürünlerimiz çıktı. Güneş koruyucularımız çıktı.
Makyaj yapmasa mıydık o zaman keşke.
<laughs>
14. Şuradan çık.
Çok açım. Yani gerçekten.
Ve
Güzel ya.
gerçekten sen buraya kadraja sığmazdın ama. Sığıyor musun?
Evet. Tişkom, hoş geldin bebeğim.
Babaanneler
Prensesim. Maşallah. Hayatımda gördüğüm en güzel hamile olabilirsin. Fitliğine bak maşallah.
Fitliyim bak 10 gün 15 gün falan yani hani. Yolda bile doğurabilir. O risk vardı.
<laughs> Elvan diyor ki yolda molda doğurmasın kız.
Hep birlikte hastane.
Bursa'da doğduğunu düşünsene diyor.
De gelecekti ama gelemedi. Buraya geldik. Buraya plan yaptık.
Biz her gün şey modundayız bu arada. İşte İzmir'e geliyorum, Antalya'ya sen gel, ben buraya gel, sen buraya. Sürekli buluşmaya çalışıyoruz.
Gelsen de güzel olur falan diye. Son dakika bir şey çıkıyor ama son dakika hem gelememe oluyor hem gelme oluyor.
Evet.
Mesela bu son dakika oldu. Yani son dakika birkaç günde plan yaptık.
Ben onu dedim. Etkinlik için değil, ben valla beraber oturmaya geldim ya.
Evet ya, o kadar özledim. Gel biz de öyle dedik onu.
Evet.
Etkinlik bahane dedik. Beşimiz birden denk geldik.
Şu an mis gibi yani.
Ayarladık. Gibi.
Göbeğinde, Kuruçeşme'de harika bir mekandayız. İlk önce Divan ailesine teşekkür ediyoruz kusursuz hizmeti için. Bugün cilt bakımının öncüsü Nivea'nın cilt lekelerine çığır açan son buluşu Luminous 630 ile birlikte farklı ürünlerinde görebileceğimiz cildinizin tam da ihtiyacı olan günlük Nivea rutininizi yaratacağız. Etrafta görüyorsunuz yüz yogamız var. Burada kişiselleştirdiğimiz bir ayna atölyemiz var ve ışıltılı makyaj atölyemiz var. Türkiye'nin trend yoluyla birlikteyiz tabii ki.
Sen ikisini. Çok iyi oldu. Ama sabah çok şöyle. Fatma neredesin? Geliyorum, buraya bir yaz.
Yemin ederim.
Deliler. Çekiyorlar. Nerede bile değil.
Fotoğraf falan olur belki alırsın.
Ay evet, fotoğraf da yapalım.
<laughs> Sağa yönel ben.
Hayır, ortada telefon.
Bu benimki oradan bitti çekti bir daha masa.
Hani bekliyoruz.
Tamam.
Bayıldım sana maşallah.
Kızlar anılarını anlatıyor. Biz de hediyelerimizi alıp tanıyorum buradan.
O yüzden almamız lazım.
Gidelim diyoruz ama nerede?
Hayırlı yol.
Görüşürüz. Tanışmak. Mutlaka haber verin. Tamam.
Ya gelmiyor musun?
Ve memleketimize geldik.
<laughs>
<laughs> Artık Fatma da bayağı İstanbullu yani.
Tabii tabii sürekli. Biz İstanbul.
Tek Soma'dan 3 saatte bak geldi.
Aynen. Artık çok alıştık. Bir de bugün kızlarla çok güzeldi gerçekten. Çok eğlendik.
Evet ya. Daha oh!
<laughs> Kafalar tak.
<laughs> Ama bizi bir de benzetiyorlar. Bak boyumuz boyumuza direkt kafa kafaya girdik.
Evet. Evet. Benim biraz zayıf halim.
Ay hayır ya. Ben de bir tane doğurayım da ben de böyle olayım. Hep öyle diyorum.
Ya evet Melo, senden de bekliyoruz kız. Ne güzel çocuğun olur ha senin maşallah.
Değil mi? Boylu poslu.
Bak şimdiden maşallah diyor.
Maşallah, evet.
Çok güzel çocuğun olur.
İnşallah amin. Olması gereken zamanda gelsin.
Aynen. Bebek gibi. Olması gereken, o dipnot olması gereken zamanda.
Orada bir dipnot var. Şimdi Zorlu'ya geldik. Bir hamburger falan yiyeceğiz. Hep beraberiz. Çok acıktık.
Ne oldu?
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me.
I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm
Tatlılarımızı söyledik.
Aa, dur onu da alayım.
Kahvelerimizi. Yani şu ortam için var ya şu an. Hiç gidesimiz yok. Neyse, keyifler yapılıyor.
Parça parça alırız hangisini seversin.
Oyluyoruz. Ebru beyaz çantayı alsın mı? Şimdi bir de aa, bence klasik.
Bunu aldın mı?
Çok güzelmiş o. Şimdi Beymen'e geldik. Böyle çanta falan bakıyoruz. Gitmemize son 5 dakika falan. Son 5 dakikayı falan değerlendirmeye çalışıyoruz. Hemen birkaç bir şeyler alıp oradan artık biz uçağa geçeceğiz. Bu kadardı. Çaylar, kahveler içildi. Çok güzel bir gün geçirdik. Hatta keşke daha gitmeseydi bugün. Bu çanta senin tarzın. Değil mi? Ve sen
Sen spor da
bir de sen böyle kol çok takmıyorsun. Hayır. Bence al bir tane.
Şeylerde. Hadi gelin. Ne yapayım? Vedalaşıyorum. İnşallah ya.
Seni de bekliyorum. İzmir'e gel bak sen.
Belki son dakika haber ver. Evet.
Az kaldı ya.
Evet.
Baleye söyleyeceğiz arabadan.
Ben Ebru.
Bagaj. Fatma da alıyor galiba.
Ben de alıyorum.
Ve gidiş vakti. Kendime şöyle bir tabak hazırladım. Kızlarla ayrıldık arkadaşlar. Biz Ezgi ile havaalanına geldik. Hatta Ezgi'nin de uçağı kalkmak üzere. Benimkine daha alışa başlamadılar. O yüzden ben de oturuyorum, böyle bir şeyler atıştırayım dedim. Güzel bir etkinlikti. Aşırı keyif aldık. Çok eğlendik. Yani önemli olan zaten kızlarla beraber olmaktı. Çok da mutlu olduk. O yüzden sonraki etkinliklere yine böyle hep beraber haberleşirsek kesin gideriz. Çok keyifliydi. Zaten çok güzel eğleniyoruz. Yani maşallah diyeyim. Öyle şimdi eve geçiyorum. Normal artık günümüze, rutinlerimize dönüyoruz. Takımımı da çok beğenmişsiniz. Linkini aşağıya bırakıyorum bu arada. Instagram'dan herkes yazmıştı. Şimdi bir şeyler yiyeceğim. Oradan uçağa. Ve evim evim, güzel evim modundayız arkadaşlar. Ay yorulmuşum. Ben bir kıyafetlerimi denedim. Şimdi bak size bir önceki vlogda <laughs> gösterdiğim blazerlar. Bakın her markadan var şu an. Üçünü de deneyimledim. Hangisi en güzelse onlar kalacak diye bir denedim ve Instagram'dan da size etiketleriyle ve linkleriyle ve kodlarıyla paylaştım. Oradan beni hala takip etmiyorsanız birazcık etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Uzun zamandır saçlarımı da maşa yapmadığım için şu an aşırı beğeniyorum <laughs> saçlarımı. Neyse. Şimdi eve geldim. Hemen bir saçımızı toplayalım. Beraber bir cilt temizliği yapalım. O esnada size dedikoduları anlatayım. Dedikodular <laughs> neyse.
Evet, saçımı bu şey toplaması bu arada. Hani bütün suratımı yıkayacağım toplaması. Hani hiçbir yere bulaşmasın diye. Foşur foşur bir yüzümü yıkayacağım. Benim makyaj değil de bütün akşamın böyle, yani bütün günün o dışarısının kiri rahatsız ediyor nedense. Çünkü zaten ağır bir makyaj yapmıyorum. Cildimde pek bir makyaj olmuyor. Kemeri bir çıkarayım. Hatta direkt bir pijamalarımı giyeyim, öyle geleyim. Evet, gel. Şimdi ilk olarak şu yüz yıkama jeliyle yüzümüzü iyice foşur foşur bir yıkayalım. Evet, foşur foşur. Öyle bir viral bir şey varmış ama ben asla bilmiyorum. Hemen siliyorum. Görmeyin şu yüzümü. Ay, kızları bu arada o kadar çok özlemişim ki, hatta böyle Gözde, Fatma ve Ebru böyle üç arabayla döndü ya, içimden nasıl geçiyor yani onlarla ben de araba yolculuğu yapmak istiyorum yani, hani ayrılmak istemedim resmen. O yüzden de hemen böyle bir kafamda şey düşündüm, işte ne ara gidebilirim acaba, bir kaçabilir miyim bir Soma tarafına, bir Manisa'ya, hatta İzmir'e, yani sadece kızlarla böyle evde bağdaş kurup oturmalı bir etkinlik istedim. Bilmiyorum, bakacağız artık. Etkinlik de güzeldi bu arada. Yani böyle arkadaşlarımızı görüyoruz, Instagram'dan sürekli konuştuğumuz insanlarla karşılaşıyoruz, tanışıyoruz. O yüzden bayağı keyifli geçiyor. Böyle bir anam babam usulü suratımı sildim. Aslında bir Oreo'yla köpüklü bir temizlik yapsam hiç fena olmazdı ama neyse, yapamadık artık. Bir de şu Lancome'un serumunu sürelim. Bunu bayağı seviyorum. Makyajı silince bir ağırlık çöktü. Uyku moduna geçtim herhalde ama uçağımı da bu arada 18.40'a aldım. Böyle olunca çok rahat döndük. Ezgi ile aynı saate aldık şansımıza. Şimdi saat 9.30 falan mı? 10 mu saat? Alo? Saat kaç? Süper. 9.10 geçiyor ve ben şu an yatma moduna bile girdim. Yani bu demek oluyor ki gayet böyle dinlene dinlene akşamımı geçireceğim. Zaten edit yaparım birazcık. Aa, dünkü videoyu seslendiririm. Pardon, bugünkü videoyu seslendiririm. Vlog çekmiştim. Onu da paylaşırım. Cildim de temizlendi. Her şey okey. Yarın zaten sporum var. Sabahın köründe yine 9'da. AVM'ye uğramam lazım. O Zara'dan aldığım bir önceki vlogda göstermiştim. Pantolon o kadar güzel olmadı ki yani. Acil onu böyle elden çıkarmam lazım. Saat 10'da da gitmek çok iyi oluyor. 10'da sporum bitiyor. Sporum yalnız. 10'da pilatesim bitiyor. Onu 5 geçe falan AVM'de oluyorum. 11.30-12'ye doğru AVM bayağı doluyor. Ama en azından o vakte kadar hallediyorum. O yüzden bana iyi geceler. Yarın sabah görüşürüz. Sürekli aklımdan o şarkıyı söylüyorum. Hadi ya gel kalbime yatıya. Günaydın, günaydın. Saatlerimiz 8 arkadaşlar. 8.30, hayır 8'de kalktık, 8.30. Ben de yeni almıştım, çok tatlı değil mi? Uyandım ve evden çıkış yapıyoruz. Çünkü anca bu saatte çıkarsam işlerimi, editlerimi hallederim. Böyle şimdi şarjı yokmuş, bir takayım.
Şu poşetlerde değişim olacak.
Burayı böyle bırakma işte ya.
Nereye? Kim? Ben mi?
He.
Elvan. Bebeğim valla öldüm sana.
Bu kargo ne ya eşek kadar?
Açılacak o. Markete geldim. Kamerayı arabada unutmuş. Hemen o yüzden aldım. Güzel bir meyve sebze alışverişi yapacağım. Şimdi 2 tane avokado aldım. Bol bol portakal alacağım. Şu minik elmalardan alacağım.
Değil mi?
Başka ayva var, muz var. Şimdi birazcık da sebze alalım. Şu minik yerli muzlardan alacağım. Ay hem de yeşil var ya, en sevdiğim böyle sert sert. Şunlar da çok güzel. Çok minik, şunlardan alacağım.
Allah seni kırmayayım diye söylüyorum. Görüşürüz ablacığım.
Teşekkürler.
Hiç
Gidiyoruz. Tazecik sebzeler alındı. Kaldıramadım. Ağır geldi ya. Tek kolla olacak iş değil. Şimdi Allah kapatamadım. Eve geldim arkadaşlar. Küçük bir çekimim vardı. Onu bile yaptım kahvaltı etmeden çünkü çok iyi oldu. Diğer türlü böyle kafamda büyüyordu işler. Şimdi kendime bir kahvaltı hazırlayacağım. Bir de şunları yerleştireceğim. Ne kahvaltı etmek istediğimi de bilmiyorum. Aslında bir salata gibi bir şey yapabilirim böyle kahvaltı salatası ama dürüm de yapabilirim. Bakacağız. Bunları neyse en son hallederiz. Bir tane haşlanmış yumurta koyacağım. Salatalıklar o kadar taze ve güzel. Artık bu avokadoyu nasıl sakladığımı söylememe gerek yok herhalde. Herkes biliyordur çünkü en iyi yöntem. Evet, şimdi kahvaltımı hazırladım. Birazcık hafif bir şeyler oldu. Çünkü zaten saat de geç oldu. Ben de öğle yemeğiyle devam <laughs> ederim. Şimdi Nadire ile ablamla FaceTime yapıyoruz. Bir yandan da yemeğimi yiyeyim. Kargom gelmiş. Onu açalım sizle beraber. Ama önce hemen bir şeyler atıştırayım. Elis! Peekaboo! Peekaboo! Gelişini yerim.
Say hello.
Hey aşkım, seni çok özledim.
Kahvaltımı ettim. Şimdi kargo gelmiş, sizinle beraber açalım dedim. Tam da dizi izliyordum. Durdurdum onu artık. İlki bu. Wow. İyi, ben de şey diyecektim sana. Evet, en sevdiğim çorap markasından gelmiş arkadaşlar. Daha dün Instagram'a paylaştım. Şu hem bambu hem dikişsiz çoraplara bayılıyorum. Yani inanılmaz rahat oluyor. Sürekli elim bu çoraplara gidiyor. Ama bunun yanında bana böyle bir sürü güzel çoraplar göndermişler. Mesela simli şöyle şunlardan. Hatta size de hediye edeyim bunlardan. Aa, tam kışlık şundan. Bunlar da, aa evet. Bunlar da bambu olanlar. Böyle aşırı tatlı duruyorlardı. Bunlar için teşekkür ederim Bolero'ya. Zaten sürekli linklerini bırakıyorum ve şunlardan kendim bir 10 tane falan almışımdır herhalde. Şunlar da inanılmaz yumuşacık. Size de bırakırım, bakabilirsiniz. Ha, tamam, bunu bildim ya. Bu benim kargom değil. Bu Elvan'ın kargosu. Kendine bir çanta almıştı. O gelmiş. Neyse, bu onun. Bunluk bizlik bir şey yok bunda. Ve evden çıktım, banyoya geldim arkadaşlar. Burada bir saksı almıştım. Saksının altı gelmiş, onu alacağım. Arabalar durdu, ineceğim. Arkadaşım bendeydi. Aslı'yla oturduk, sohbet, muhabbet. Bol bol ben ne kamerayı ne telefon elime almadım. Şimdi o gidince ben de banyoya geldim. İşlerimi halledeyim. Elvan da kasapta bir hazır köfte alacak. Bugün artık hazır köfte salatayla idare edeceğim. Bana da pilav. Ne kadar rahat bir koltuk takımı yalnız. Sehpası yüksek olunca. Evet, geçen gün şu saksıdan almıştım ama tabanı yoktu. Şimdi tabanı gelmiş. Tepsisinden alacağım çünkü çiçeklerin hava alması gerekiyor. O yüzden böyle delikli saksı aldım. Bir de küçük boyları gelmiş. Bence bir tane de bunlardan alalım. Şu rengi güzelmiş. Bundan alalım. Çiçekleri değiştireceğiz.
Merhaba.
Ben geçen gün bundan aldım da bunun altı geldi dediler. Diğerlerini alıp geleyim.
Böyle alayım.
Bir tane bu boy aldım minik saksım için. Bir de sanırım şu boy bahçeye alacağım ama gri mi, böyle açık bej gibi mi, yeşil mi, gri mi çözemedim. Şimdi Elvan'a attım, cevap versin. Birini alacağım artık. Ve gidelim. Aldım, iç içe geçirdim. Bunun yokmuş ama bahçeye koyacağım için sorun olmaz dediler. Yani ben de bu olayı pek bilmiyorum. Şimdi ben onu bahçeye koyacağım için altına tepsiye gerek yok. Çünkü zaten bahçeden, topraktan hava alır dediler. Ben de onlara güvenip Böyle aldım. Bir de benim büyük saksılarım vardı köşede. Mesela onların altı delik değil. Bahçede duruyorlar. Acaba delik bir saksı olması mı gerekiyor? Yasemin ekmiştik. Yoksa delik olmayan mı gerekiyor? Onu bir bilemedim. Çünkü biz onları mevsimi dışında ektik galiba. Daha çiçeklenmesine var dendi. <laughs> Şey gibi oldu, bana var dendi. Bakalım şimdi evdeki çiçekleri bir ele aldığımız bu hafta iyi oldu. Çünkü saksılarım kötüydü. Yani saksılar güzeldi ama eve uygun saksılar değilmiş. O yüzden de hatta bir tane starliçem biraz kötü oldu. Zaten starliçe ayakta durmuyor ya. Ayakta duran starliçe var mı sizin? Yani benimkiler durmuyor. Öyle. Şimdi eve geçiyorum. Elvan geçmiş, beni bekliyormuş. Salata hazır. Bir pilav yapacağım. Bir de köfte. Şimdi şurada bir basmati oldu. Burada köfteler kızarıyor. Şöyle salata yaptık. Bu Elvan'ın, şu mor lahanalı benim. Böyle sirke ve tuzlu ovdum. İlk defa yaptım. Bilmiyorum nasıl oldu. Ve burada da ısırdığım biberler. Aşırı güzeller.
Ha bunu ver. Bunu alıyorum.
Harika değil mi? Zaten bu.
Çok fazla değil. Çok fazla o.
Bence bu ideal Elvan. Bu az bile şu an. Arada sulu sulu bayağı güzel pişmiş. Kendime bir kase yoğurt.
Barbekü ve sen almayacaksan ben almayacağım.
Ben talep ettim barbeküyü.
Menüm hazır.
Wow. Oldukça iddialı ve güzel olmuş.
Güzel ve iddialı olan sensin Pelin.
Güzel ve iddialıyım.
Deme işte şunu ya. Ben sana söyleyeyim. Benimkini de al.
Şöyle bir tık ortaya koy. Bak o kadar büyük ki birazcık böyle pilav az gibi ama gayet de çok. Zaten daha pilav da var, salata var. Birazcık az yiyeceğiz Pelo. Bu aralar iştahım çok açık. Ve yine klasik evin bu bölümüne geldik.
Ne yaptın? Kızım sen niye sıkıştırıyorsun kendini böyle? Sen niye sıkışık oturmaya çalışıyorsun?
Ellerine sağlık.
<laughs> Çok komik ya.
Ne oldu, niye?
Komik bir kızsın, bilmiyorum. Bunu da izliyorum. Bu da hoşuma gitti.
Sar.
Saramıyorum, reklam girdi.
İzledim bugün biraz.
Orada telefona bakma.
Şimdi duştan çıktım arkadaşlar. Yemekten sonra mayışmamak için hemen duşa girdim. Saçlarım da bayağı ıslak. Kurulayamamışım. Şimdi kurutacağım. Küçük bir nemlendirici. İnanılmaz temizlenmiş hissediyorum. Bugün de girememiştim ya, anca şu ana kalmıştı. Akşam böyle bebek gibi uyurum yani. Tüm makyajımı sildim. Saçlarımı kurutmaya Bile istemiyorum. Büyük ihtimalle bu şekilde bırakacağım. Daha uyumama var o yüzden. Etkinlik çok güzeldi. Kızlarla vakit geçirmek gerçekten çok güzeldi. Dün de kendi işlerimi hallettim. Size sporu bir ara çekeceğim bu arada. Neler yaptığımı, yeni bir şeylere başladım. Söyledim zaten Instagram'dan başladığımı da. Şimdi de onu da size de bir ara detaylıca çekip paylaşacağım. Ama genel olarak bu vlogu bitirebileceğimi düşündüm. Umarım sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı lütfen unutmayın. Görüşürüz.